Panoramanews Broadcast yayınında sizlerle Doktor Ünal Bilir'in Almanya Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerinin neler bekliyor başlıklı yazısını aktarıyoruz. Avrupa Birliği Konseyi Dönem Başkanlığı'nı devralan Almanya'nın üstleneceği rol tarihi bir niteliğe sahip. A B D, Rusya-Çin eksenindeki siyasal ve ekonomik ilişkilerden bir türlü imzalanamayan Brexit Anlaşması'na değin önemli ve birliğin geleceğine yön verecek bir dizi sorun çözüm bekliyor. Korona krizinden zarar gören Avrupa Birliği ekonomisini toparlayacak yedi yüz elli milyar euroluk yardım fonu tasarısı ile beraber iki nokta dört trilyon euroyu bulan yatırım bütçesi masada beklerken üye ülkeler arasındaki kutuplaşmalar giderek artıyor. Tabii bu sorunlara bir de sınırların açılmasıyla beraber yeniden Avrupa Birliği kapılarına dayanacak binlerce göçmeni, sığınmacıyı eklemek gerekiyor. Almanya'nın A B dönem başkanlığı, beklenti ve çekinceler büyük. Böylesine önemli sorunların çözüm beklediği bir aşamada dönem başkanlığını devralan Almanya'ya yönelik beklentiler ve çekinceler doğal olarak oldukça fazla. Beklentilerin yüksek olması üç nedene dayanıyor. Birincisi, Almanya tecrübeli bir politikacı olan Başbakan Angela Merkel'in liderliğinde üç siyasal partinin ortak olduğu büyük bir koalisyon tarafından yönetiliyor. İkincisi, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen öncesinde Berlin'deki federal hükümet içinde bakan olarak görev yapmış bir isim. Üçüncüsü ise Avrupa Birliği'nin kurucu ve lokomotif ülkelerinden biri olan Almanya, halihazırda ekonomik olarak birliğin en güçlü ülkesi. Ancak kökleşmiş veya korona salgını nedeniyle acil çözüm bekleyen sorunlar için umut veren Almanya, aynı zamanda endişelere de sebep oluyor. Bu bağlamdaki çekincelerin de iki önemli nedeni var. Birincisi, bazı kurucu veya yeni üyeler Almanya'nın birlik içinde iyice nüfuz kazanmasından endişe ediyor. İkincisi ise A B'nin A B D, Rusya ve Çin ile gelecekte kuracağı ilişkilerin Almanya'nın çıkarlarını önceleyen bir zemin üzerine oturma olasılığı. Peki Almanya'nın dönem başkanlığı Türkiye için ne ifade ediyor? Türkiye ile Avrupa Birliği ve Almanya arasında halihazırda iyice kökleşmiş önemli sorunlar var. Gündemi işgal etmesine rağmen Almanya'nın Türkiye'ye yönelik seyahat uyarısı ile Avrupa Birliği'nin sürdürdüğü kısıtlamalar buzdağının görünen kısmı. Almanya ve Avrupa Birliği seyahat kısıtlamalarını sağlıkla ilgili kaygılarını Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak için bir koz olarak kullanıyor. Benzer şekilde Türkiye'nin Alman otomotiv devlerine soruşturma açması da bir satranç hamlesi. Gerçek sorunun nerede olduğunu anlamak için iki Temmuz iki bin yirmi tarihinde Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas ile Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu arasında yapılan görüşmeye bakmak yeterli. Seyahat kısıtlamalarına uyarısına ilişkin kararın Türkiye'nin kendilerine ilettiği son veriler çerçevesinde önce federal hükümet içinde ardından da Avrupa Birliği nezdinde gözden geçirileceğini belirten Maas, Akdeniz'de yaşandığı iddia edilen kilit atma tartışmaları ve İRİ'nin misyonu bağlamında Fransa'ya destek verdi. Başbakan Angela Merkel de aynı gün yaptığı açıklamalarda Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerindeki sorun başlıklarını sıralarken Avrupa Birliği ve Almanya'nın Libya ve Doğu Akdeniz konusundaki tavrını net şekilde ortaya koydu. Türkiye'nin Akdeniz ve Libya'daki faaliyetlerinden gerektiğinde göçmen kartını kullanmasından rahatsız olan Avrupa Birliği ve Almanya, seyahat kısıtlamalarını Türkiye geri adım atıncaya değin tümüyle kaldıracak gibi gözükmüyor. Ancak gerek turizm konusu gerekse diğer ekonomik ilişkiler Türkiye için hayati bir öneme sahip. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye iki bin on dokuz yılında turizmden otuz dört nokta beş milyar dolar gelir elde ederken beş milyondan fazla Alman vatandaşını ağırladı. iki bin on dokuz yılında kabaca yüz seksen milyar dolarlık ihracat yapan Türkiye'nin en büyük müşterisi yine Avrupa Birliği oldu. Toplam ihracatının neredeyse yarısını Avrupa Birliği ülkelerine yapan Türkiye'nin birlik içindeki en büyük alıcısı ise on beş milyar doları aşan ithalat hacmiyle Almanya. Bu gerçeği bilen Avrupa Birliği ve Almanya, Türkiye'ye yönelik seyahat uyarısını, kısıtlamalarını baskıyı artırmak amacıyla sonuna kadar kullanmak istiyor. Buna bir de Türkiye'nin Gümrük Birliği'nin genişletilmesiyle ilgili gecikmeyi eklediğinizde durumun Türkiye açısından ne kadar kritik olduğu iyice belirginlik kazanıyor. Kaldı ki Avrupa Birliği'nin öncelediği Doğu Akdeniz, Kıbrıs, Libya ayağındaki sorunlar Türkiye için de hayati öneme sahip. Öyle ki yaprak kıpırdamayan üyelik müzakereleriyle Avrupa Birliği'nin ilerleme raporlarında sürekli gündeme getirdiği hukukun üstünlüğü ve temel haklar konusundaki eleştiriler şimdilik ikinci planda kalmış gibi gözüküyor. Düzensiz göçmen ve sığınmacılar. Sorunların Ege ayağını oluşturan düzensiz göçmen ve sığınmacılar meselesi Türkiye ile Avrupa Birliği arasında imzalanan göçmen mütabakatına rağmen hala problemli. Türkiye ve Avrupa Birliği arasındaki gerilim son olarak Yunanistan sınırındaki mülteci kriziyle zirve yapmış, Avrupa Birliği kesenin ağzını açmak zorunda kalmıştı. Sonuçta sınırdaki göçmenler yeniden İstanbul'a veya diğer kentlere gönderilmiş, korona salgın nedeniyle sınırda kapatılmıştı. Gerek salgın tehlikesi, gerekse Ankara-Brüksel arasındaki mütabakatın ardından Ege derin bir sessizliğe büründü. Öyle ki Yunan adalarına tek bir mültecinin bile gelmediği günler yaşandı. Avrupa Birliği perspektifinden bakıldığında memnuniyet verici bir sonuç. Ancak taraflar Ege'deki bu sessizliğin uzun sürmeyeceğini biliyordu. Nitekim Ege çok geçmeden yine göçmen botları ile dolmaya başladı.
Kıbrıs ve Doğu Akdeniz. Akdeniz, Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki sorunların beşiği haline gelmiş durumda. Ancak Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de yaptığı sondajların hukuksuz olduğunu ilan eden Avrupa Birliği ile Kıbrıs Türk halkının meşru haklarına vurgu yapan Ankara arasındaki bu köklü sorun olduğu yerde duruyor. Çünkü Türkiye ile Avrupa Birliği ülkelerini karşı karşıya getiren sorun gerçekten büyük ve tarafların kolay kolay geri adım atacağı bir husus değil. Doğu Akdeniz'deki doğalgaz ve petrol rezervleri ile ilgili çalışmaların uzun bir geçmişi olmakla birlikte son dönemde keşfedilen kaynaklar sadece bölge ülkelerini değil, uluslararası petrol, enerji devlerini de heyecanlandıracak hacimlerde. Basın kuruluşları bölgede arama faaliyeti yürüten şirketlerin bulgularına dayanarak verdikleri haberlerde İsrail kıyılarına yakın noktadaki Leviathan adı verilen bölgede altı yüz yirmi milyar metreküp gaz rezervi olduğunu belirtirken, Mısır'a yakın Zor Havzası'nda sekiz yüz elli milyar, Kıbrıs'ın güney sahiline yakın Afrodit bölgesinde iki yüz milyar, Kalipso parselinde de yüz yetmiş milyar metreküp doğalgaz bulunduğu bilgisini aktarıyorlar. Sadece Levant Havzası'nda üç buçuk trilyon metreküplük bir hacme ulaşan doğalgaz rezervine ek olarak milyonlarca varili dolduracak petrol kaynaklarını da buna eklemek gerekiyor. Şu ana kadar doğalgaz rezervlerinin bulunduğu noktalar büyük oranda Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin münhasır ekonomik bölgesi dışında kalmakla beraber on üç parselin beşindeki kesişme noktaları ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin T P A O'ya ruhsatlandırdığı ayrıcalıklı alan üzerindeki ihtilaf sorununun esasını oluşturuyor. Türkiye, Doğu Akdeniz'de bulunan doğal kaynaklarda Kuzey Kıbrıs Türklerinin de hakkı olduğunu, dolayısıyla gerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile yapılan ruhsat anlaşmaları gerekse garantör devlet statüsünde olması hasebiyle ruhsat sahibi olduğu alanlarda doğalgaz arama ve çıkarma yetkisine sahip olduğunu ifade ediyor. Libya ve İrini Misyonu. Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki sorunlar yumağına son olarak Türkiye ile Libya arasında imzalanan deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin mutabakat muhtırası da ilave edildi. Başta Yunanistan ve Güney Kıbrıs olmak üzere Avrupa Birliği ülkeleri Türkiye ile Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti arasında yapılan antlaşmayı tanımadıklarını ilan ederken, Türkiye düzenlemenin uluslararası hukuka uygun olduğunu ısrarla ifade ediyor ve kararlılık vurgusu yapıyor. Türkiye'nin Akdeniz elini güçlendirmesinden rahatsız olan Fransa, Almanya ve İtalya'nın başka bir çekincesi de Türkiye'nin Libya'daki güçlü askeri varlığı. Birleşmiş Milletler'in Libya'ya yönelik silah ambargosunu denetlemek için İrini adlı askeri misyonu devreye sokan Avrupa Birliği, Türkiye'yi Birleşmiş Milletler ve NATO nezdinde köşeye sıkıştırmak için Türk gemilerine sıkı bir markaj uyguluyor. Türkiye ise İrini misyonundaki askeri gemilerle, birliklerle restleşmekten çekinmiyor. Sonuçta Güney Kıbrıs, Yunanistan, Almanya, Fransa ve İtalya'nın başını çektiği A B ülkeleri ile Türkiye arasında Akdeniz'de amansız bir mücadele de yaşanıyor.
Görünen o ki Almanya'nın dönem başkanlığında Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerini zorlu bir süreç bekliyor. Berlin, Ankara hattında çözülemeyen her bir sorunun Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerine olumsuz şekilde yansıyacağı gerçeği göz önüne alınacak olursa Türk dış politikasını zor günler bekliyor.